Bu haftanın kılavuzunu geleceği full potansiyelle yaratma konusu üzerine ayırdık. Geleceğinizi tüm potansiyelinizle, içinizde yatan o ışıl ışıl enerjinizle yaratabilmek için acı bedenini tanımak çok faydalı olacaktır. O zaman bir acı bedeni tanımlayalım önce. Acı beden nedir? Geçmişteki acılı deneyimlerin ağırlığını o an yaşadığınız an temizlemediğinizde oluşan duygusal yoğunluktur. Duygu bedeni de diyebiliriz. Temizlenene, arındırılana ve hafifletilene kadar geçmişin acılı, üzücü, travmatik deneyimleri yük olarak bu bedenle günümüze kadar gelir, ulaşır. Ve sonra günümüzde yaşadığımız bardağı taşıracak son damla diyeceğimiz deneyimlerde bu acı beden, duygu bedeni tetiklenir, aktive olur ve o son damla sanki tüm yükü hissettirecek bir deneyimmiş gibi karşımıza çıkar. Geçmişi kolayca bırakabilmek, geleceğinizi tüm potansiyelinizle yaratabilmek için çok önemlidir o nedenle de. Çünkü bu potansiyele ulaşabilmek için o yüklü, travmatik, ağır bedenin hafiflemiş olması gerekiyor. Acı bedenimiz, duygu bedenimiz ne kadar hafifse, yani geçmişi ne kadar geçmişte bırakabilirsek, içimizdeki potansiyele o derecede ulaşabiliriz. Geçmişi geride kolayca bırakamamak veya bu duygu bedenini şu anda kolaylıkla hafifletememek biraz da ego ile alakalıdır. Peki ego dediğimiz şey nedir? Ego ben ve benim diye adlandırdıklarımın toplamıdır. İsmim, yaşım, mesleğim, cinsiyetim, ırkım, soyum, sopum, sahip olduklarım egoyu yaratır. Peki ya birlik? Hani birlik dediğimiz şey nerede? Örneğin bir çiçek ve ben nerede aynıyız? Diyelim ki bu çiçek lale olsun hadi. Laleye bu bir lale demek mi doğru? Yoksa bu çiçeğin adı lale mi? Aynı şekilde bana ben Ezgi demek mi doğru? Yoksa benim adım Ezgi mi? Farkı görebiliyor musunuz? Ben dediğim canlıyı, varlığı kişiselleştirdiğimde, yani ben Ezgi dediğimde kendimi egonun sınırlarının içerisine sokuyorum ve kısıtlıyorum. Aynı şekilde bir çiçeğe bu lale dediğimde onun sadece bir isimden ibaret olduğunu düşünüyorum veya varsayıyorum. Kendimi de kişiselleştirdiğimde aynı şeyi varsayıyorum. Ben dediğim varlığın kişiselleştirilmesinden özgürleştirilmesinde ise birlik başlıyor. Örneğin yolda yürüyorum, bu laleyi gördüm. Laleye Biraz daha dikkatli, yakından ve uzun baktığımda aslında içindeki canı, içindeki hayatı, içindeki enerjiyi görmeye başlayabilirim. Ve bu görme, bu çiçeğin içindeki varoluşu, tüm varoluşu, tüm evreni görebilme, onun içindeki mantrayı görebilme, onun içindeki mandalayı, o açan katman katman hayatı görebilme aslında kendi içimdeki hayatın uyanmasından başlar. Yani öncelikle kendi hayatımın, ben dediğim şeyin egodan daha büyük bir şey olduğunu ve ben dediğim şeyin, yani hayat dediğim, içimdeki hayat dediğim şeyin mandalasını görebildiğimde, katman katman katmer katmer açıldığında bu lalenin de katmer katmer açıldığını izleyebilirim, fark edebilirim, gözlemleyebilirim ve bu hayata tanık olabilirim. Her canlının içindeki hayata tanık olabilmeye başladığımızdaysa bambaşka bir varoluş sistemine geçeriz. Ben artık sadece ismim, yaşım, mesleğim, cinsiyetim, ırkım, sahip olduklarım, soyum, sopum, geçmişim, duygu bedenim, yaşadıklarım, algıladıklarım değil, bunların çok daha ötesinde evrenle birlikte yarattığımı fark etmeye başladığım ve hatta uç noktasında kendimin bir evren olduğunu algıladığım bir yaşam modeline doğru geçerim. İşte böylesi bir bilinçte, böylesi bir yaşam modelinde acı bedenimi şu andan itibaren çok daha kolay hafifletirim. Çok daha kolay arındırırım. O yoğunluğu artık taşımayı bırakırım. Çünkü geçmiş yaşanmıştır, bitmiştir ve akıtıp geçebilirim. İçimdeki potansiyelle sonsuz olasılıkta bir hayat yaratacağımın, yaratabileceğimin heyecanıyla da daha yüksek ve kolay bir akışa dahil olurum. Hayatla beraber daha kolay akmaya başlarım. Her yerde, her şeyde ve her canlının içindeki hayat bana artık uyanmış olur. Öncelikle ve özellikle de kendi içimdeki hayat bana uyanır. İşte böylesi bir hayat modelinde de tüm potansiyelimle yaratabilmeye başlamış olurum. Bu haftayı egoyu ve birlik bilincinin ne demek olduğunu biraz daha fazla derinden ve yakından algılayıp acı bedeninizin yoğunluğunu hafiflemeye bir ayırın. Bakalım hayat sizlere neler açacak. Bunun için Merkaba meditasyonunu sizlere öneriyorum. YouTube kanalımızda da var Merkaba meditasyonu. Onu da araştırın, bulun. Hatta bu yayının altına nerede bulabileceğinizi Merkaba meditasyonunun linkini de koyalım. Şimdilik konuya dair anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve acı bedenlerinizi şifalandırabilmeniz için çorbada bir tutam da tuzu eklemişimdir. Sizleri çok seviyorum. Bir yerlerde görüşmek üzere.